Herkese iyi bir cuma ve akabinde de tabii ki mis gibi bir cumartesi diliyorum kardeşim. Bugün cuma, neşeyle doluyor insan. Hep böyle derim. Dedim gündüzden bir çekeyim. Ondan sonra ister cumartesi koyarız nete göte, ister cumadan bu akşamdan koyarız diye düşündüm. Şu an cuma gündüz. Çok heyecanlı olduğum bir gün dostlarım. Neden? Çünkü saat 4'ü 20 geçiyor, 16:20 ve saat 6 gibi, yani 18:00 gibi ilkokul arkadaşlarımla ilk kez fiziksel temas kuracağım. Evet, üçüncü türden ilişkilere büyük bir örnek yaşanacak bugün. <laughs> O zaman hadi ne yapalım? Bu heyecanı, bu yıllar sonra bir araya geleceğim insanların bende yarattığı ürperti ve paniği gidermesi için hemen bir Adıyaman pompalayalım, değil mi? Bilinç kanallarımız biraz dumanlansın. Bu arada asla, asla cuara içmenin reklamını yaptığımı düşünmeyin. Sakın ola diyorum, bulaşmayın. Bakın gerçekten tütün ürünleri ve alkol tüketmek sağlığa ve ruha ve bedene kalıcı zararlar verir. Aman diyorum. Yine de şu an boş makaronlarımı istifleyip dizayn ediyorum. Cuaramı sarıyorum. <clears throat> Tabii şimdi konu ilkokuldan açılmışken benim de artık bu sohbetimde ilkokul anılarımdan inanılmaz olanlarını ve komik olanlarını size anlatmamam düşünülemezdi diye düşünüyorum. Yani benim ilkokul çok acayipti be dostlarım. Yani Karşıyakalıydım tabii ki. Ya her zaman da İzmir Karşıyakalıyım. Beni hatta 35,5 olarak görebilirsiniz. Kütük orada benim yani. He. İlkokulu sanırım ilk sınıfı, yani birinci sınıfı Ankara İlkokulu'nda okudum. Evet. Çok büyük heyecandı tabii Ankara İlkokulu'nda. Annemin önderliğinde, hatta annem elimden tutmuştu o zaman. O şekilde gitmiştim. Tam yani kız oğlan kızdım böyle, bacaklar çırpı gibi filan.
Çok heyecanlı bir gündü. Öyle gitmiştim. Çok çekinmiştim. O zamanlar bizim ilkokul eğitiminde ne vardı? Fişler vardı. Ali koş, Ali topu tut, Ali Gülizar'a çak, oradan kalk, bir baba hindi, Mehmet'e bindi, Mehmet'ten indi, Elif'e bindi şeklinde fişlerimiz vardı. Yani biz fişlerle, iptidai yöntemlerle ilkokula giderdik. Siyah önlüklerimiz vardı, böyle beyaz yakalarımız vardı falan. Öyle yani. Ama şimdi olayı şuraya getireceğim. Benim ilkokuldaki serüvenim tek bir ilkokulla bitmedi ne yazık ki. Yani biliyorsunuz arıza adam düz işi sevmez. Her zaman eğri büğrü dolanır. <clears throat> Her ne kadar hiçliğe doğrudan temas etme gibi bir fıtratı olsa da hayat alanında dolambaçlı yollardan gitmeyi sevmiştir. Eli mahkumdur çünkü. Bu da onun fıtratıdır. İki tane ilkokul arasında ben mekik dokudum kardeşim, dostlarım, izleyenlerim. İki tane. Bir tanesi de Bostanlı'daki Mustafa Reşit Paşa İlkokulu'ydu. Neden oldu bilmiyorum. Annem herhalde çok ilgili bir anne olduğu için yakından takip ettiğinden benim eğitimimi filan, hocalarımı, mocalarımı, o zaman öğretmenim diyorduk tabii, öğretmenim, öğretmenim diyorduk. Bizimkini beğenmedi ki beni ikinci sınıftan itibaren dördüncü sınıfa kadar Mustafa Reşit Paşa İlkokulu'na aldırdı. Evde <clears throat> Esen Apartmanı'ydı. Şimdi sahil, Karşıyaka'yı bilenler yaklaşık işte Bostanlı'yla Girne arasında bir yerde olan 5. katındaydık. Çok güzel deniz manzaralı bir kattaydık orada Esen Apartmanı'nda. Oradan arka mahallenin yollarından yürüyerek Mustafa Reşit Paşa'ya da giderdik. Çok da zevkli oluyordu. Git gel git gel severiz. O zamanlar dolmuş molmuş hak getire kardeşim. Yani var da biz o yaşımızla bile dolmuşa bin para ver yürümeyi seçiyorduk. Ha bir ara serviste hatırlıyorum. Bir servisle de alınıyorduk ama galiba o Ankara İlkokulu dönemindeydi. Çünkü daha birinci sınıfız. Bir tane şoför abi minibüsüyle gelirdi, bizi alır götürürdü. Çünkü bir tanesi ta çarşının arka mahallesinde, bir tanesi eve yakın Bostanlı'da tabii. O zaman durun da şu ilkokul anılarımızın ve bugünkü ilkokul arkadaşlarımla yıllar sonra fiziksel olarak temas kuracağım bugün bende yarattığı ürpertiye şöyle bir çakalım.
Of, iyi geldi ya. Heyecanlıyım kardeşim. Yani benim ille heyecanlanmam için sahneye çıkmam gerekmiyor. Bir tane kutlamada şarkı söylemem de gerekmiyor. Benim heyecanlanmam için toplum içine girmem yeterli kardeşim. Yeterli. Aynen. Beni anlayanlar anlar. Asosyal ruhta olanlar ama çok yaratıcı olup da asosyal olanlar beni anlarlar. Biz kıçımızın rahat ettiği kendi inimizi severiz kardeşim. Önümüzde monitörümüz olacak, yanımızda yiyeceğimiz, içeceğimiz olacak. Benim de işte Adıyaman'ım olacak, gerisini salla gitsin hesabı yaşayan insanlarız. Mustafa Reşit Paşa okulunda tabii daha fazla yılım geçti. Ondan sonra tam 4. sınıfa geldik kardeşim. Şimdi genel bir özet anlatıyorum. Ana trafiği veriyorum, sonra detaylara gireceğim. Çat, annem beni bir baktım 5. sınıfta tekrar Ankara İlkokulu'na aldı. Hayda. Yani dedim ne oluyor? Diyemedim tabii. Ben de düşünme yeteneği sıfırdı o zamanlar. <laughs> Olana uyuyordum. Başı öne eğik, çekingen bir öğrenciydim. Hiç fazla serseriliğim falan da yoktu. Sadece kovalamacı oynardım ders aralarında, onu biliyorum. Çünkü güzel koşardım. Oh, kahve de iyi geldi. Ondan sonra kardeşim gittik 5. sınıfı. Bu sefer tekrar Ankara İlkokulu'nda okuduk. O zaman gene servisle gittim geldim. Ondan sonra işte aldı beni Türk Koleji'ne, sağ olsun babamın bel kemiğinin yani sağlamlığı dolayısıyla 3 yıl ortaokulu İzmir Özel Türk Koleji'nde okumuştum. Şimdi oraya sızmayalım. Mustafa Reşit Paşa İlkokulu'ndaki en ilginç ve komik sayabileceğim anılarımdan şöyle bir bahsedeyim şimdi size. Tabii ki yani hiç bahsetmeme gerek yok. Benim çağımdakiler bilirler. Yani 3 günde 2 kere falan mutlaka kulağım çekilmiştir öğretmenlerim tarafından. Dışarıda ya yaramazlık yaparken buluyorlar, ya zil çaldığında geç gelmişimdir, ya da sınıf başkanları konuşanları böyle tahtaya yazardı. Bir fısıldadığını görse yazardı şerefsizler. Hep ihbarcı bunlar yani. Bunlar yani hem iftiracı hem ihbarcı yani böyle yani. Böyle çocuklar zaten kökenimizde var bizim, biliyorsunuz. Birbirini ihbar etme falan. Yani adımızı öyle yazıyorlardı kardeşim. Hayda geliyor öğretmen derse başlamadan önce tahtada adı yazan konuşanları kaldırıyor. Önce onlara birer böyle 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 nasıl sallanmıştım biliyor musun? Böyle böyle yapıyor yapıyor. Geç diyor ötekine. Oturuyorsun yani ötekini böyle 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 böyle. Kulaklar kıpkırmızı tabii. Tek kulak kıpkırmızı oturuyorsun. Bazı durumlarda öğretmen herhalde sıkılıyor aynı cezayı vermekten.
Bu sefer kulak çekmeyi bırakıyordu mesela, geliyordu bir tane şa şa vuruyor böyle. Tek yanak kıpkırmızı bu sefer. Kulak değil, bu sefer yanak kıpkırmızı yerine geçiyorsun. Bu şekilde 5-6 kişi genelde derslere girilmeden önce cezalandırılırdı. Bunlar kolay şeyler. Bir de galiba <clears throat> tam emin değilim ortaokulda mı ilkokulda mıydı ama galiba ortaokuldaydı o. Yine de onu anlatayım. Artık cezalandırma şekilleri bizde ortaokulda, lisede bile vardı. Biz dayak yiye yiye büyüdük kardeşim. Biz dayağın hasını gördük, hasını. Biz ne biçim biliyor musun? Asker gibi yetiştirildik kardeşim. Bizim eğitim dönemimiz öyleydi, eğitim öğretim dönemimiz. Cetvelle abi, cetvelin bazen yassı yüzeyle çat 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 3 kere vurup geç derdi tahtaya kaldırılanlara öğretmenlerimiz veya daha yaratıcı olan bazı hatta bayan öğretmenlerimiz seksisinden böyle cetveli böyle çevirip tık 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 diye böyle veya bir tane sağlam çıt diye vurup yürü geç yerine dediği olurdu. Yani biz çok güzel dayak yedik. Biz dayağın felsefesinin, ilminin dibine girdik, dibine, yemin ederim. Öyle bir öğretim hayatımız vardı. Şimdi tabii ama galiba ilkokulda sadece kulak çekmeyle yetiniyorlardı. Bir de sağlam tokat yerdik tabii. Böyle ama hakikaten nasıl kızarırdı burası. Bir de abi bir de utanıyorsun lan, küçük çocuksun. Veya bahçede seni olur olmaz bir yaramazlık yaparken yakalıyor. Gel bakayım gel diyor. Belki öğretmen kadın oluyor. Belki adam oluyor. Tamam orası da gel diyor böyle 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 bir sarsıyor. Abi uzaktan bakan böyle bakıyor, çocuğu böyle sarkaç gibi sallandığını görüyor. O çocuğun bir ruh halini düşünsene, psikolojikman o çocuk yerin dibinde kardeşim. Ben bu rollere çok girdim yani ilkokulda. Bir de çok hızlı koşardım, yaramazlık da yapardım. O yüzden tabii cezalar daha çok bize denk geliyordu. Hatta şunu diyorlar, çok dayak yediğin için mi acaba mazoşistsin abi diyenler olmuştu ama sanmıyorum onunla ilgili olduğunu. Yani o karma ile ilgili bir şey diye düşünüyorum. Belki de Marquis de Sade'ın uzak akrabalarından biriyim. Belki benim sülale ağacım ta oraya kadar, Marquis de Sade zamanına kadar gidiyordur diye düşünüyorum. Yani ben de çünkü sağlam manyağım canım. <laughs> Şimdi başka Mustafa Reşit Paşa İlkokulu'ndayken unutamadığım inanılmaz bir anım vardır. İnanılmaz yani. Bir gün çıkmışız. Okul paydos olmuş, öğlen olmuş, sabahçıyız herhalde. Eve gidiyorum ama çişim var. Ya dön işte mis gibi okulun tuvaletine gir değil mi? Hemen herhalde nöbetçi seni kapayıp tuvalette o akşam tutacak değil ya. Ama işte acele macele iki arkadaş çıktık, yürüyerek gidecektik. Tam da okulun karşısında köşede bir inşaat vardı. O inşaata girmiştik. Biraz böyle arkalarına doğru bir tane duvara böyle açtı arkadaş, işemeye başladı.
Ben işesem mi işemesem mi çekingen bir çocuğum lan. Bu zamanki gibi böyle girişken konuşmalar nerede? Yokum lan. Yani öyle bir şey yok. Karakter sıfırdı gerçekten. Sadece resim falan iyi yapıyordum ama. Bir de yüzüm güzeldi. <laughs> Gördün mü kaşları? Ben de dedim EÜ dedim, çıkarttım. O arkadaş toparlandı. Ben işemeye yeni başladım. Duvara böyle işiyorsun. Beton duvar ya, böyle iz bıraka bıraka aşağı düşüyor damlalar. Ondan sonra arkamda böyle 4-5 tane gölge gördüm. Böyle bir baktım. Anam dedim böyle, ben de hatta yarıda kestim galiba böyle. Ikındım böyle geri toplarken diye bana böyle bakan gülen, aynı Hababam sınıfındaki gibi o gülen çocuk gibi 5 tane surat kardeşim. Hay bir de bunlar belli, oranın belaları, sarmışlar etrafımı. Öbür arkadaş toparlandı, hemen oradan sıvıştı. Biz orada kaldık tek başına. Abi ne yapayım ki? Kavga etmeyi tam bilmiyorum, bir şey değil. Ağlasan olmaz. Yani böyle kaldım. Çocuklar da herhalde anladı benim toy olduğumu. Girişi, introyu onlar yaptı. Dedi bir tanesi. Bir tanesinin ismi Kepçe Kulak takmıştık sonradan. Çünkü gerçekten çocuk böyleydi. Böyleydi abi. Kel bir çocuk düşün, bir de böyle. Böyleydi. O da dedi ki bana, öp o çişi dedi. Dedi. Sonra öteki mikrofonu aldı. Şey dedi. Biz işedikten sonra her zaman çişi öperiz dedi. Tabii yani ilkokul seviyesinde espri yardırıyor. Ne yapsın? Cem Yılmaz esprisi bekleyemezsin ki o devirde abi. O zaman Cem Yılmaz da yok ortada zaten. Benden küçükmüş yaşı. Yani ondan sonra ben de bir korku bir korku abi, ne yapacağımı şaşırdım. Nasıl ya falan dedim böyle. Arkadan bir tane beni daha önceden tanıyan büyük sınıf işte 3 mü 4 mü ne bir abim geldi kardeşim. Çekilin lan buradan, çekilin dedi böyle. İri de çocuk tabii bize göre o zaman. Onlar kaçıştılar kardeşim, tamam mı? Ondan sonra ben o abiyi resmen velim gibi orada belledim belledim. Velim bildim ya. O kadar teşekkür ettim, el ayak kesilmiş, ben de böyle bir titriyorum tabii. Abi kolay değil ki ya. Öp o çişi diyen 4 tane adam. Bunu hiç unutamam. Gerçekten ama ya baksana aklıma kazınmış abi, hala rüyama giriyor ya. Böyle bir şey yaşadım. Ondan sonra Ankara İlkokulu'nda Ayşe Semerkant vardı. Bak ismiyle hatırlıyorum. Çok sağlam hocaydı. Ben biraz ama ilkokuldan beri özel derslerle takviye görerek sınıflarını geçmiş biraz tembel bir öğrenciydim. Yani bendeki nedir bilmiyorum. Her zaman da öyledir. O zamandan beri öyleydi. Üniversitede bile öyleydi.
Abi hoca anlatmaya başlıyor dersi. İlk başta böyle disiplinliyim, tertemizim, kalemim, silgim hepsi düzgün konmuş sıraya böyle dizmişim böyle defter tertemiz. Başlıyorum, hah diyorum. 5 dakika dersi anlıyorum. Hoca anlatıyor, konu ilerliyor, 10 dakika oluyor. Abi ondan sonra ne oluyorsa oluyor. Ben konuyu yakalayamıyorum kardeşim. Buna hiperaktivite mi diyorlar, spastiklik mi diyorlar bilmiyorum ama bende böyle bir sorun vardı. Abi bir yerden sonra benim kafa böyle o dersin odağından kopuyor. Bu başlıyor bende düşünceler. İşte defterin artık kenarına resim çizmeler, çöpten adamlar veya çeşitli pozisyonlarda her sayfanın köşesine bir figür çizerek onu böyle tırrrr diye çizgi film yapmalar falan, o tarz yaratıcılıklara girmiştim tabii. Yani ama dersi derste bir türlü anlayamamıştım. Bu yüzden daha ilkokulda bile matematikten ders aldığımı hatırlarım. Sonra Ayşe Semerkant'ın ödevlerimi eksik yaptım diye ilkokul öğretmenimizin, o zaman hocam demiyorduk. <laughs> Liseden sonra hocam demeye başladık. Arkamdan bağırıp kulağımı çekip böyle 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 sınıfta sallayıp defteri suratıma fırlatıp arkamdan da miskin diye bağırdığını hatırlarım. <laughs> Ön cümleyi hatırlamıyorum çünkü miskini öyle bir bağırdı ki koridorlar inlemişti yemin ederim. Sınıftan çıkmaya doğru bağırmıştı arkamdan. Yani sıkı biz disiplin gördük kardeşim. Benim yaşıtlarım bilir, benim dönemim böyleydi abi. Bağırmalar, tokatlar, kulak çekmeler, kırmızı yanaklar böyle geçiyordu abi. Ya bir de abi düşünsene, arkamdan bağırıyor. Miskin diye bağırıyor. Miskin. Ne o yani? Tembel, çalışmıyor. Yeterli enerjiyi, hiperaktiviteyi göstermiyor. Dinamizmden uzak. Böyle bir bağırtı da hatırlıyorum sevgili Ayşe Semerkant hocamın. Yine de yediğim dayakların, edindiğim disiplinin pek bir sakıncalı olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten. Ya kardeşim, terbiyeli oluyorsun ya. O kadar dayağı sen ye bakalım, başkasına terbiyesizlik yapabiliyor musun? <laughs> Bilinçaltına öyle bir bunlar işleniyor ki terbiyesizlik yaptın mı birinin senin ya ensene patlatacağını düşünüyorsun ya işte otoritelerin gelip veya kanunun gelip senin ensene bineceğini biliyorsun. Böyle bir içgüdüyle yaşıyorsun kardeşim. Yani koruma kalkanı falan yok kardeşim. Doğru ve olması gereken karşısında boynun kıldan ince yetişiyorsun. Ben öyle yetişenler dedim. Onun için efendiyimdir toplum içinde. Eminim ondan lan. Ankara İlkokulu'nda fazla bir anım olmadı. Yalnız şöyle bir şey daha hatırlıyorum, onu da anlatayım. Orada da çok hızlı koşan, böyle hani 3 kişi hızlı koşar, çetecilik gibidir hani bizler böyle hızlı koşarız. Pandiye atarız. Ha bak şöyle bir şey vardı, pandik atma vardı, bilir misiniz? Hani kıçına böyle pat diye elinle tokadı atıp kaçma. <laughs> Bir tane de şişman Kamil diye bir arkadaşımız vardı. Can dostum ya. Şimdi tabii bilmiyorum etmiyorum nerededir de.
On abi şişman ya nasıl olsa koşsa da yakalayamaz. Koca göt diyorduk öylelerine. Kardeşim iki kişi çıkmışız gene çete üyeleri böyle. Ben bir tane pat yaptım, ikimiz de kaka kaka kaçmaya başladık. Abi çok komik, çocuk koşamıyor tabii. Pandik atma meşhurdu bizde. Kızlara pek yapmıyorduk ama çünkü erkeklerle tabii ki daha çok haşır neşirdik böyle el ayak mevzularında, şakalarda. Abi bir keresinde de ondan sonra ne oldu dersiniz? Kamil ve diğer şişman yani koca götlü iki arkadaşı. Biliyorsunuz ilkokulda herkes şekline uygun insanlarla takılır. <laughs> Ağırlar ağırlarla, zayıflar zayıflarla, hızlı koşanlar birbirini severler falan. Öyleydi. Kardeşim Kamil ve iki tane arkadaşı, toplam 3 kişiye, ben tabii zayıf çırpı gibi çocuğum, çeviyim ama çırpıyım. Beni koridorda kıstırdılar. Hop dedi bir tanesi böyle arkama geçti, kollarımı yakaladı, ben böyle kaldım. Kamil önde, arkadaşı burada. Şimdi ne yapacak? Karnıma vuracak. Karna falan vurulur çünkü yumruk o zamanlar bilirsiniz. Kardeşim ben o çeviklikle ondan gücümü aldım, ayaklarımı kaldırıp Kamil'in mideye bir patlattım iki tekmeyi. Kamil dedi kaldı. Bende de acımasızlık abi. Paçayı kurtaracağım diye ne olursa yapıyorum. Yani elimden ne gelirse ardıma komuyorum. Ondan sonra kardeşim gittik sınıflara tabii. Ne yapacaksın kardeşim? Gideceksin sınıfa. Gittik sınıflara. Dağıldık. Dersteyiz. 10 dakika olmadı. Kapı çaldı. Tık tık tık. Aha bir baktım Kamil. Ayda. Kendi öğretmenine beni şikayet etmiş. Hadi bakalım, kendi öğretmenine beni şikayet etmiş. Bizim öğretmen de hadi bakayım git dedi sen. Özünü özünü dile. Gülen öğretmen seni çağırıyor dedi. Galiba Gülen öğretmendi, Kamil'in de öğretmeni. Abi ben böyle bir bozardım oradan. He, dedim ne oldu ki hocam falan dedim. Ne oldu ki öğretmenim falan dedim. Git git bakın bakalım dedi. Gittik onun sınıfına. Herkes bize bakıyor kardeşim. Öğretmen çağırdı yanına, Gülen öğretmen. Çok da güzel böyle şık böyle bir öğretmenimizdi. Fazla güzeldi hatta, öyle hatırlıyorum. <laughs> Erkek çocuğuz ya. Abi Kamil'le beni kürsüye çağırdı. Herkes bize bakıyor. Abi rezaleti düşünsene, rezilsin. Ben daha tokat mokat yeme yok artık zaten o aşamada. Bizi barıştıracak yani, yüzleştirecek. Ben böyle kıpkırmızı abi. Kulaklar mulaklar dayak yemeden kırmızı olmuş. Kendi halinde yani. Ondan sonra Gülen öğretmen, sen Ömer dedi Kamil'in karnına tekme atmışsın ama dedi böyle olur mu bilmem ne. Tam hatırlamıyorum, öyle bir şeyler dedi. Kamil de evet hocam dedi. Ha, ben E, K, Q bir şey dediğimi tam hatırlamıyorum. Çünkü mahcubum abi, tekmeyi atmışım, pandiyi de ben atmışım. Ben orada neyi savunacağım yani? Hadi bakayım dedi şimdi özür dile Kamil'den dedi.
Dileyeceksin abi, özür dilemekten başka yolu mu var orada, çarem mi var? Orada ben böyle kıpkırmızı Kamil'in de o soğuk serin yanaklarını cıs diye böyle bir ısıttım tabii. Öpüştük, koklaştık, ayrıldık. Ondan sonra tabii bir daha öyle koridorda moridorda ne kimseye pandik attım kardeşim ne de başımı belaya sokup yumruklaştım. Aynen öyledir. Bunun dersi de bende büyüktür. Ya. Kısacası Ankara İlkokulu'ndaki en dişe dokunur, komik ve zorlu olaylarımdan biri buydu yani. Ama pandik atma bilmiyorum. Şimdiki ilkokullarda buna ne deniyor bilmiyorum da biz pandik atma derdik. Pandik atma modaydı kardeşim. Bir erkek arkadaşını sinir etmek istiyorsan ona pandik atacaksın kardeşim. Yani. Bir de Ankara İlkokulu'ndayken tabii öğle arası oluyor mu? Yok olmuyordu da biz kapıdan çıkıyorduk bazen. 10 dakikalık teneffüslerdi galiba. Ha, kimisi spor yapıyor falan işte futbol oynayanlar, birbirini kovalayanlar falan. Kız çocuklar böyle evcilik oynar gibi takılmalar. Giderdik, karşıda bir bakkal vardı, oradan leblebi tozu yerdik. Onu hiç unutmuyorum. Veya acil böyle karnımız acıktıysa veya başkasından özendiysek bir tane kaşarlı sucuklu tost alırdık. Onu böyle kemirirdik, 5 dakikada bitirir okula geri dönerdik. Şimdi leblebi tozu hala var mı bilmiyorum. Orada ufak böyle dondurma kapları gibi plastik, yani bükülebilen kaplarda üzeri yine bir ince bir naylon ve lastikle örtülmüş şekilde şekerli leblebi tozu satıyordu oradaki bakkal amca. Ona bayılırdık, leblebi tozu. Böyle kaşıkla yerdin onu, kaşıkla böyle diye yerdin. Nasıl da güzel geliyordu. Bir de onu hatırlıyorum. Güzel bir besin kaynağıydı bizim için. Hem de yani midenin suyunu azaltıyor, asitini alıyor falan yani o şekilde. Çocuksun tabii abi, tatlı olan ne varsa seviyorsun. Elma şekeri ona keza, bana feza, size uzay yani. Öyle şeyler yediğimiz oluyordu. Şeker alıyorduk, sakız alıyorduk. Ballı baba alıyorduk. Bak ballı baba. Bilirsiniz. Hani böyle mesir macunu gibi fakat ince uzun külah gibi düşünün. Şöyle ince kalem gibi ama üste doğru kalınlaşıyor. Kırmızı bordo böyle arada mavilik, yeşillik falan. Onu böyle eme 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 yalıya yalıya yiyordun. Bir de öyle bir şey vardı. Macun gibi bir şeydi. Ballı baba diyorduk ona. O da güzeldi. Ama leblebi tozu öyle bir şeydir ki böyle ağzına alırken diye bir nefes alsan, bir konuşmaya kalksan gırt diye genzine yapışıyordu diye onu geri çıkarmak bayağı zor oluyordu. Onu hatırlarım. Aman dikkat edin. Hala yani ilkokullarda leblebi tozu varsa onu yutarken falan diye nefes falan almayın veya çok konuşmayın kardeşim. <laughs> Şimdilik başka ilkokulla ilgili bir anım gelmiyor.
Ha tabii, tembel ve üşengeç bir çocuk olduğumdan ve çok yaramazlık yaptığımdan dolayı sadece öğretmenlerimden değil, annemden de zaman zaman güzel dayaklar yemişliğim vardır. Bizde başkomutan annemdi çünkü. Babam daha çok eve para getirirdi. Babam sessiz sakin evin düzenini sağlardı. Ama annem birebir bizlerle, yani asker çocuklar gibi, böyle asker öğrenciler gibi bizle haşır neşirdi kardeşim. Abim vardı çünkü bir de iki erkek evde. Yani ben çok yaramazdım. Ya, güzel dayaklar yedim ya, güzel dayaklar yedim. Annem tabii kulak çekmiyordu ya. Terlik atıyordu daha çok, bilirsiniz. Hatta bir keresinde yemin ederim bu şaka değil. Yine bir vakadan sonra herhalde anneme pis bir laf falan ettim. Çünkü kızınca küfür falan da ediyordum ben. Sonra anne sen beni bir kapa bir odaya, ondan sonra annem kapa o odada böyle artık terlik önce elinde, sonra ben kurtarınca kendimi uzaktan atarak falan. Bir baktık kardeşim, yemin ederim yatağın üstünde ölü kara sinek vardı. O arada kara sineği yemin ederim vurmuş. Bak yalanım varsa ölünüzü göreyim veya siz benim ölümü görün de kimseye video çekemeyeyim. <laughs> Böyle yani. Dayak delisi bir çocuktuk kısacası ilkokul yaşlarımda. Daha sonra ortaokul ve lise anılarıma da gireceğiz. Orada çok daha yaratıcı dayaklar oldu. Onları anlatacağım size. Çok daha detaylanmış usta işi dayaklar gördüm orada. Neyse yani. O zaman hepinize şimdi sevgiler, saygılar. Bugün cuma, harika bir gün. Cuma hafta sonunun habercisi olduğu için benim için çok daha özeldir. Cuma güzeldir. Her türlü yenir içilir yani. Ben şimdi gidiyorum ilkokul arkadaşlarımla tekrar fiziksel olarak üçüncü türden yakınlaşmalar, temas kurmaya gidiyorum. Yani telepatik olarak size onlardan aldığım bilgileri de aktarabilirim belki bir gün. Haydi hepinizi seviyorum ve gıgılıyorum. Öptüm hepinizi.